Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Burada bak bir şey var, bir şey geçit gibi bir şey var ha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne lan? Aa, paylaço. Palyaço var, palyaço var. Bak demin bunlar burada değildi. Demek ki orası harbiden palyaço geçidiymiş. Ben size diyeyim birader, orası palyaço geçidiymiş. Aha! Baba zombi palyaço lan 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 drone'u gösterdi. Lan oğlum dur, durun lan. Herkese selam arkadaşlar. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Terk edilmiş oteldeyiz. Aynen, burada böyle değişik bir otel var. Şuraya bakın arkadaşlar. Kocaman bir otel ve terk edilmiş durumda. Şurada da plajı var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size onu. Şuraya bakın. İçi her yeri yıkık. Her yeri yıkılmış durumda şu anda. Abi otel kocaman ya. Plajı milajı da var, baksanıza. Ne yapıyorsunuz lan? Herkes yüzüyor. Terk edilmiş otel ve herkes şu an plajında yüzüyor. Bakalım içeri doğru bayağı bir girmek istiyorum. Öyle incelemek istiyorum. Ve bu otelde sıkıntılı şeyler oluyormuş akşamları. Oğlum bu ne? Buradan direkt arkadaşlar plaja geçiyorsunuz. Direkt. Buradan güm diye bir atlıyorsunuz aşağıya. Direkt plajdasınız arkadaşlar. Şuradan atlayıp buradan yürüyüp plaja iniyorsunuz. Arkadaşlar bunun bir manzarası var. Böyle bir manzara yok. Bak göstereceğim şimdi size. Harbiden çok böyle güzel bir manzarası var. Uçsuz bucaksız bir deniz. Baksana şuraya. Bu otel niye acaba terk edilmiş ya? Ve bu akşamları sıkıntılı olan şey ne? Onu çok merak ediyorum. Bak şurada bir ada var. Böyle bir deniz. Uçsuz bucaksız. Ve bir ada. Şuraya baksana ya. Bu otel terk edilir mi arkadaşlar ya? Hep yıkılmış dökülmüş. Ama insanlar duruyor. Müşterileri hala duruyor. Müşterileri gitmemiş arkadaşlar. Ama şu an bedava, para vermeden burada yüzüyorlar. Başka bir şeyler var mı acaba burada? Girdik içeri, gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Üst katı falan var galiba. Üst katına girmek lazım. Üst katına çıkarız. Burada ne var? Ha, burası mutfak bölümü herhalde. Yarasa sesini duyuyor musunuz? Aga sıkıntı, kesin bunun içinde yarasa var. Bak.
Yarasa sesi geliyor arkadaşlar. Yürü abi yürü. Yürü. Sıkıntı. Bir üst kata da bakalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen drone kaldıralım. Şuraya baksana ya. Bu ne oğlum? Her yer kırık. Her yer kırılmış durumda. Oğlum nereye geldik lan? Harbi terk edilmiş otel ha. Ben size diyeyim. Burası neymiş acaba? Konferans salonu mu? Ne lan burası? Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Burada bak bir şey var. Bir şey, geçit gibi bir şey var ha. Bir dakika. Aga burada bir şey var. Orada bir şey var. Bir dakika. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Bir drone kaldırayım. Drone'la etrafı inceleyeyim. Çünkü bu böyle olmayacak. Aynen, ben drone'u alayım. Drone'u kaldırayım arkadaşlar. Drone kaydını başlattım şu anda arkadaşlar. Terk edilmiş otel karşımda, lobisi. Şimdi şu yandaki küçük evlere doğru ilerliyorum. Hatta ileriye doğru bayağı bir gideceğim. Eğer drone'un çekimi bozulmazsa, yani drone nereye kadar çekiyorsa o tarafa doğru götüreceğim drone'u arkadaşlar. Şu an küçük evlerin arasından ileriye doğru gidiyorum. Bakalım ne olacak. Bakalım bir şey var mı sağda solda. Şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Bakalım. İleride daha böyle kat kat gördüğünüz gibi şeyler var. Otel odaları var arkadaşlar. Fakat şu anda drone kaydı biraz bozuluyor. Evet, daha fazla gidemiyorum arkadaşlar. Bu tarafta bir şey yok gibi gözüküyor. Şöyle geri dönelim. Küçük evlere bakalım arkadaşlar. İlk önce küçük evlerden başlayalım. Daha sonra ben o tarafa yakınlaşıp drone'u daha ileriye götürürüm. Şöyle küçük evlere uzaktan bir bakıyoruz. Bir şey var mı? Yani bu otelde sıkıntılı şeyler olduğu söyleniyor. Bakalım neler olacak. İlerliyorum arkadaşlar şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne lan? Aa, paylaço. Paylaço var, paylaço var. Oğlum bu zombi paylaço değil mi? Oyun parkında çocuklara saldıran paylaço. Evet o. Zombi paylaço. Oo, ne ayak lan bu? Ne işi var lan burada bunun? Acaba o az önce gördüğümüz geçit palyaço geçidi miydi? Vallahi olabilir ha. Bak cidden söylüyorum, palyaço geçidi olabilir. Bir dakika, ne yaptı? İçeriye doğru gitti. Aşağıya mı inecek? Aşağıya şöyle bir bakalım.
Alt kata bakıyorum arkadaşlar. Alt kattan çıkan yok. Bir dakika, nereye gitti lan bu? Kayboldu bir anda. Şöyle bu tarafa bakalım. Orada da yok. Sağda da yok. Nerede bu? Yok oldu be. Ha! Burada, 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 burada. Oğlum zombi palyaço burada lan. Zombi palyaçonun burada ne işi var? Bak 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 bak. Tipe bak. Aha. Bizi mi gördü? Vallahi galiba bizi gördü. Bir dakika dur bakayım. Evet evet bizi gördü. Bizi gördü. Drone'u gördü. Bak su şişesini şey yapıyor böyle salladı. Ne yapıyor oğlum bu? İçeriye girdi şu anda arkadaşlar. Yalnız bir şey değil mi? Çok sıkıntı. Harbi çok sıkıntı. Bu ne? Ne aldı lan içeriden? Kılıç mı o? Ne o? Kılıca benziyor. Aha fırlattı. Oo. Ama tam fırlatamadı arkadaşlar. Tam fırlatamadı, o yüzden sorun yok. Lan ne yapacaksın? Drone'a mı atlayacaksın? Drone'a doğru geliyor. Bir sağa bir sola bir heyecanlandı bir şeyler. Şaşırdı mı, heyecanlandı mı? Bir garip garip hareketler yapıyor şu anda. Allah Allah. Aha şişe fırlattı ama tavana çarptı. Bize şişe falan fırlatıyor arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var belli. Ne yaptı? İçeriye doğru gidiyor şu anda. Vallahi içeriye doğru gitti. Ha, ama bak gözü drone'da. Gözü drone'da arkadaşlar. Ne yaptı? Arkaya doğru gidiyor şu an. Arkaya doğru gidiyor. Bakalım inşallah bir sıkıntı gelmez başımıza. Yani drone'umuza bir şey olmasın da. Arka yol bak. Otelin arka tarafına geçti arkadaşlar. Şöyle muhtemelen yukarıya doğru çıkacak. Aa insanlar var lan orada, iki tane kız var. Umarım bir şey olmaz. Bak bak aradan çıktı. Şöyle bir yanaşalım arkadaşlar. Aa insanların arasından geçti geliyor. İnsanların arasından geçti. Baba koşa koşa geliyor arkadaşlar şu anda. Koşa koşa geliyor. Ne yapıyor? Aa drone'a doğru geliyor lan. Lan o şşş. Harbi drone'a doğru geliyor. Bak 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 tipe bak tipe bak. Manyak ya. Delirmiş arkadaşlar. Aa çocuklar geliyor. Çocuklar tip tip palyaço bakıyor arkadaşlar. Bir dakika. Bak eve girdi. O otele girdi. Ana binaya girdi. Yukarı doğru çıkıyor. Palyaço geçidi orası kesin. Kesin palyaço geçidi. Yukarı doğru çıkıyor birader. Yukarı doğru çıktı. Bir dakika üst kata hemen bir bakalım. <gasps> Oğlum hırsız palyaço. Hırsız palyaço şu anda üst katta. Abi hırsız palyaço üst katta arkadaşlar.
Oğlum hırsız palyaçonun ne işi var üst katta? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Takibe devam. Sıkıntı yok. Takibe devam. Şöyle bir bakıyorum. O da üst kata çıkmıştı. Gözükmüyor arkadaşlar. Aha, aha geliyor, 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 geliyor. Geliyor bak, diğer pencereden de o çıktı. Abi palyaçolar şu anda terk edilmiş oteli ele geçirmiş. Baksana cam çerçeve kırık otelde ya. İki tane palyaço var. Bence mutlaka başka palyaçolar da vardır. Her iddiaya varım. Şöyle takipteyim, inceliyorum arkadaşlar. Abi hırsız palyaço işte bu, bizim arabamızı çalan palyaço. Başka palyaço var mı acaba içeride? Aha lan drone'a uzanıyor. Bak bak drone'a uzanıyor. Çok boşuna uzanıyorsun birader. Drone'umu alamazsın yani. Baba baba baba. Hadi lan yürü git. Manyağa bak. Abi başka palyaço var mı içeride? Göremiyorum arkadaşlar. Çok karanlık. Siz bak görüyorsanız mutlaka yorumlara yazın bunu. Şöyle incelemeye devam ediyorum arkadaşlar. Sağa sola bakıyorum ama yok. Başka palyaço yok arkadaşlar. Başka palyaço... Aha lan! Sağ tarafta Pennywise'la. Pennywise'la katil palyaço da orada arkadaşlar. Şu an terk edilmiş otelde Pennywise bak bak alkış yapıyor, görüyor musunuz? Alkış yapıyor. Pennywise, katil palyaço, hırsız palyaço ve zombi palyaço var. Toplam 4 palyaço var. Bak demin bunlar burada değildi. Demek ki orası harbiden palyaço geçidiymiş. Ben size diyeyim birader. Orası palyaço geçidiymiş. Aga çok sıkıntı ya. Harbi çok sıkıntı. Bak dördü de bir araya toplandı. Çok sıkıntı. Ne olacak bilmiyorum. Dördü de bir araya toplandı. Aa, döndüler. Döndüler lan. Nereye döndünüz? Aşağı mı iniyorlar? Bir dakika. Şöyle bir bakıyorum. Evet evet. Aşağı iniyorlar galiba. Bakayım. İçerideler hala. Abi ne yapıyor bunlar? Anlamadım ki içeride. Galiba aşağı iniyorlar arkadaşlar. Aşağıya doğru ben drone'u götürüyorum. Şöyle inelim aşağıya doğru. İndik. Aha. Harbi bak iki tane palyaço şu anda aşağı inmiş arkadaşlar. Hırsız palyaço ile zombi palyaço. Şöyle bir yaklaştım. Uzaklaşıyorum şimdi. İkisi de aşağıda. Abicim bak. Bak sıkıntı çıkarmayın. Sıkıntı çıkartırım size. Bizim buraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar mutlaka gitmemiz lazım buraya. Şöyle yukarı doğru çıkardım drone'u. İncelemeye devam abi. İncelemeye devam. Baksana otelde duruyorlar. Otelin başında duruyorlar şu anda.
Oğlum ne ayaksınız lan siz? Ne ayaksınız lan? Galiba diğer palyaçoları bekliyorlar arkadaşlar. Yani Pennywise'la katil palyaçoyu bekliyorlar. Şöyle ben incelemeye devam ediyorum arkadaşlar. Aa bak bak bak. Katil palyaço da orada geldi. Aynen öyle. Katil palyaço da geldi. Bakalım Pennywise gelecek mi? Drone'a doğru geliyorlar lan. Drone'u gördü mü acaba? Bir dakika, yukarı bakıyorlar lan. Niye yukarı bakıyorlar? Drone'a bakıyorlar. Yukarı bakıyorlar. Bir dakika, bir şey konuşuyorlar. Ya keşke drone'da ses kaydedici olsa. Ne konuştuklarını çok merak ettim. Yukarıda ne var ya? Aha, Pennywise yukarıda. O yüzden yukarı bakıyorlarmış. Pennywise yukarıda arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru ineyim ben. Abi kimse de bir şey demiyor bunlara. Gerçi insan yok ki, kimse görmedi. Az önce görenler oldu ama sadece zombi palyaçoyu gördüler. Abi orası harbi palyaço geçidiymiş ya. Şöyle yaklaştım biraz daha. Bir tık daha yaklaşıyorum arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Aha! Baba zombi palyaço lan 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 drone'u gösterdi. Lan oğlum dur, durun lan. Manyaklara bak. Aa. Arkadaşlar neyse ben bu drone kaydını şu an durdurdum. Ben size bir şey diyeyim mi? Biz bu terk edilmiş otele gitmemiz lazım arkadaşlar. Bizim bir şekilde bu terk edilmiş otele gitmemiz lazım. Ben şimdi hemen hazırlanıyorum. Terk edilmiş otele gidiyorum. Beklemede kalın. Bu konuyla ilgili de ne yapmam gerektiğini mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.